Sayın basın mensubu arkadaşlarımız, hoş geldiniz diyorum. Bugün burada toplanmamızın amacı dün Türkiye geneli halk otobüsleri kooperatif başkanlarımızla yapmış olduğumuz toplantı sonucu bir karar aldık. Türkiye genelinde büyük şehirlerde dört bin beş yüz lira, büyük şehir olmayan illerde üç bin lira, çoğu illerimizde de iki bin yedi yüz T L aile ve sosyal politikalarından yirmi dört kalem ücretsizlerle ilgili taşınanlarla ilgili almış olduğumuz gelir destekleriyle ilgili taşımayacağımız kararını aldık. Çünkü akaryakıt maliyetleri arttı. Yedek parça, personeller, S S K, kasko gibi vesaire daha çoğu masraflar arttığı için ücretsizlerimiz ve abonmanlarımız her geçen gün artıyor. Dün benim kendi e, basında görmüş olduğum bir yanlış anlaşılma gibi izlenim görünüyor. Biz yalnız altmış beş yaş değil, dört kalem harici ücretsizleri ayda dört günden sonra dört gün taşıyacağız. yirmi altı gün taşımama kararı aldık. Yalnız Ankara'ya mahsus değil bu. Türkiye geneli halk otobüslerinde yirmi altı gün ücretsizler dört kalem hariç taşınmayacak. Onları soracak olursanız şehit, gazi, şehit ailelerimize gazilerimiz, basın mensubumuz, ensiye, emniyet mensuplarımız. Bir de yönetimce almış olduğumuz şu karar var. Ağır tekerlekli sandalyedeki engelli vatandaşlarımızı da taşıyacağız.
Görme engelliler de var.
Evet, görme engelliler. Şimdi onlar açıkça ortada belli. Bunun haricinde taşıma kesinlikle yapmayacağız diye karar aldık.
Siz iki günlük maliyet vurgusu yapıyorsunuz.
Biz iki günlük, iki günlükte bizim birliğimizden olsun. Halk otobüsleri esnaflarımız diyorlar ki iki gün yerine fedakarlık yapalım, dört gün taşınsın. Şimdi vatandaşlarımızla
Hayır, kalan iki gün vurgusunu da tekrar eder misiniz? Neden o iki gün nereden geliyor?
şimdi iki gün şu şekilde geliyor. Ankara'da iki günde taşınan yolcu on iki bin lira yapar normalde. Ama biz dört bin beş yüz T L alıyoruz. Bunun izin haftası var. Cumartesi pazarı olduğu için Ankara'da ortalama diyelim iki bin iki yüz elli liraya geliyorsa günlüğü çoğu hatlarda dört bin beş yüz lira yapıyor. Aile sosyal politikaların bize göndermiş olduğu bedel.
O da iki günlük maliyet.
O da iki günlük. İki günlük de bizim esnaflarımızdan olsun dedik. Dört gün taşıyalım, yirmi altı gün taşımayalım. Türkiye geri, Türkiye geneli bu kararı aldık. Dört gün boyunca Ankara'da ve diğer illerde bu yazıyı gören tüm vatandaşlarımızın Binmemelerini, kamu araçlarını kullanmalarını rica ediyoruz.
Binmek isterlerse efendim?
Ayın biri ve dördü, yani bu ayın biri ile dördü anlamına gelmiyor. Yani bir günle dört gün arasında binebilirler. Dördüncü gün sonrası binemezler. Zaten biz de bunun duyurusunu dördüncü gün bittikten sonra bugünden itibaren ücretsizler geçerli değil diye sosyal medyalarımızdan sizin basın aracılığıyla tüm Türkiye'ye duyuracağız. Özellikle Ankara'da şu anda bu görmüş olduğunuz yazıyı başlatıyoruz. Ankara'da dört gün bu şekilde her bineni uyarı mahiyetinde bildireceğiz. Dördüncü gün sonrası geriye kalan bir ay taşımayacağız.
Efendim binmek isterlerse?
Kamu araçlarına yönlendireceğiz efendim.
Hayır, almama durumunuz e, yasal olarak, çünkü biliyorsunuz burada hukuki bir vurgu var.
Şimdi hukuki olaraktan, yasal olaraktan taşımamız lazım.
Yasa,
Ama inanın biz bu vatandaşlarımızı taşırsak akaryakıt alamayacağız. Diğer esnaflarımızı, öğrencilerimize hizmet veremeyeceğiz.
ama işte orada bunun karşılığı olarak size bir yaptırım uygulanacak.
İlla ki bizlere tabii bakanlığımız tarafından, e, emniyet tarafından, gerek belediyeye bağlıyız, Ankara Büyükşehir Belediyesi tarafından bir yaptırımlar olacak.
Efendim göze aldık mı diyorsunuz?
Yani araçlar şöyle otoparka çekilmeye bu sefer başlarsa hepsi birden çekilmek zorunda kalacak Türkiye geneli. O da biraz şöyle zor görebiliyorum çünkü vatandaşlar mağdur olacak ama ceza işlemleri devam edebilir.
Göze aldık mı diyorsunuz?
Tabii her şeyi göze aldık. Yani bu işin artık kaçınılmaz durumuna geldi. Bu herhangi bir eylem ya da bir taşımamak değildir. Buradan tüm kamuoyuna sesleniyorum. Bizi yanlış anlamasınlar. Bugün Ankara'nın tam bilet oranı yüzde yirmi yediye düşmüş. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Bey'e ben mesajını attım bunun. Bu mesajı sizlerle de paylaşabilirim. Geçen sene tam bilet, bilet binişlerinin oranı yüzde altmış ikiymiş. İnanın altı ay sonra bu yüzde on beşlere düşecek. Her geçen gün abonman kartlarımız artıyor, engeller artıyor, yaşlı vatandaşlarımız artıyor. Yani her gün altmış beş yaşına giren insanlarımız var, engelli olan vatandaşlarımız var, abonman alan öğrencilerimiz var. Biz de aynısını söyledik. Yani vatandaşlarımız da illaki binmek isteyen arkadaşlar uyarın ama yani aşağıya almıyoruz, indiriyoruz, tartışma arbedeye girmeyin. Polemiklere şoförlerimiz de vatandaşlarımız da girmelerini istemiyoruz. Bu iş böyle devam ederse Türkiye genelinde yılbaşına kadar inanın bir tane halk otobüsü kalmaz.
Yani ben sürekli dolayı tarih belli olmayınca vatandaş
Bunu biz şimdi size yeni mail atalım.
İşte biriyle dördü ilk dört gün.
Her ay deseniz, her ay bir Bu, bu şey için geçerli. Söyle demeyin. Tamam mı? Bu bizim yani yer yerinden oynar.
Herkese
Yok biz ederiz. Niye ederiz biliyor musun? Durak dolu. Misal sizde Bekir Bey burada mı?
Burayı da
Habertürk'te Bekir Bey var. Örnek söylüyorum. Binemiyor araca. Ama